Közlenmiş patlıcanın en güzel hali, Hatay usulü babagannuş yapımını en ince ayrıntılarıyla görmek için videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Görünüşündeki renk armonisi bile insanın iştahını kabartıyor. Belki de çoğumuzun severek yapıp yediği közlenmiş patlıcan salatası, içine bolca nar ekşisi ve zeytinyağı katılınca babagannuş adını alıyor. Ya da abugannuş mu demeliydim. Nihayetinde bir salata çeşidi olan tarifimize başlayabiliriz. Malzemeleri közlemeden önce bıçak ya da çatal yardımıyla küçük çizikler atıyoruz. Bu çizikler hava almasını sağlıyor. Böylelikle patlıcan ve biberler közlenirken patlamayacaktır. Bu püf noktasını unutmayalım, çok önemli. Yıkayıp suyunu süzdükten sonra çizik atma işlemini yapıyoruz. Patlıcanların da saplarını ayıklayıp aynı şekilde çizikler atarak tepsiye diziyoruz. Saplarını ayıkladığımız zaman közlendikten sonra sadece kabuk soyma işlemi yapacağız. Saplarıyla közlenmeye bırakırsak sapın altında kalan kısımlar yeterince pişmeyebiliyor. Patlıcan seven biri olarak çok küçük bir parçasını dahi ziyan etmek istemiyorum. Sulu patlıcan yemeği yaparken de patlıcanı saplarıyla birlikte pişiriyorum. Çok lezzetli oluyor, kesinlikle tavsiye ederim. Patlıcan sevmek bir ayrıcalıktır diyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Daha önce patlıcanlı pizza, patlıcan kavurması gibi tariflerde hazırlayıp paylaşmıştım, dilerseniz bakabilirsiniz. Yakın zamanda bir patlıcan kebabı yaptım, İlerleyen günlerde onu da paylaşacağım. Bu tarifler patlıcan sevmeyene bile patlıcanı yedirecek. Takibe devam edin dostlar. Güzel tarifler geliyor. Bütün malzemeleri tepsiye dizdikten sonra üzerine tuz ekliyoruz. iki yüz derece ısıda közlenmesi için fırına sürüyoruz. Yarım saat içinde közlenme bitti. İlk sıcaklığı geçince, yani elimize alabileceğimiz kadar soğuyunca kabuklarını soymaya başlıyoruz. Patlıcanlar ocaktaki gibi kavruk kavruk közlenmemiş ama tadı gayet güzel. Evimizin konforunda bu kadarı da kafi. Tabii ki ocakta yapılan közlemenin yerini hiçbir şey tutmaz. Közlenmiş soğan adeta başkalaşım yaşamış, çiğ soğandan çok çok farklı bir tad almış. Daha önce denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Üstelik közlenmiş soğan yedikten sonra çiğ soğan gibi rahatsız edici bir koku yaymıyor. Sarımsak için aynı şeyi söyleyemeyeceğim, maalesef. Çiğ de olsa, közlense de, haşlansa da, sarımsak, kokusundan asla ödün vermiyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Her halükarda sarımsaktan vazgeçemeyenlerden misiniz? Ölçülü olmak kaydıyla bazı yemeklerde sarımsak lezzeti tamamlıyor. Orası bir gerçek. Közlenen malzemeleri tek tek soyup bir kaba alıyorum. Videonun bu kısımlarını sağ üst köşedeki oynatma hızından ayarlayıp hızlandırabilirsiniz.
Közlenmiş patlıcan ve kapya biberi fazlaca yapıp kabuğunu soyduktan sonra buzluğa atıyorum. Robotta çekip özel davetlerde meze olarak kullanıyorum. Robotta çekerken kuru soğan, sarımsak ve maydanoz ilave ediyorum. Şu an yaptığım salatanın robotta çekilmiş hali oluyor. Robotta çekince oldukça ufalandığı için salatadan çok ezmeyi andırıyor. Sizlere de fikir olsun diye söylüyorum. Belki ilk defa duyanlar olabilir. Mutfakla arası iyi olanlar eminim yapıyordur zaten. Patlıcanlar fırında közlenirken odun ateşindeki gibi kavruk olmamış ama gayet güzel pişmiş. Öncesinde hava alsın diye çizikler attığımız için de gördüğünüz gibi asla patlamamış. Odun ateşinde közleme yapınca kolay soyulsun diye soğuk suya bandırıyoruz, buradan onu da söylemiş olayım. Kış hazırlığı yapanlar varsa aklınızda bulunsun. Sizin bu konuda uyguladığınız farklı yöntemler varsa yorumlara yazarak bizim de faydalanmamızı sağlayabilirsiniz. Soyduğumuz malzemeleri bir kaba koyup tek tek doğramaya başlıyoruz. İnce kıyım doğradığımız malzemeleri salata tabağına döküp karıştıracağız. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuşlar. Salata seven tanıdıklarınızla paylaşarak tarifimin daha çok kişiye ulaşmasına vesile olmak istemez misiniz? Doğrama kısmı en eğlenceli olan tarafı. Adeta bir terapi gibi. İyice eze eze kıyıyoruz. Suyu çıkıyor ama lezzeti orada. Tüm malzemeleri doğrayıp tabağa alınca, dibe çöken suyu var ya, işte lezzetin sırrı oradaki suda. Daha önce yapanlar beni anladı şu an. Pikniklerde odun ateşinde yapıp kapış kapış yediğimiz bu muhteşem lezzeti tatmayan kalmayacak. Kanalıma abone olmadıysanız şimdi tam sırası. Abone olup bildirimleri açın ki, özgün tariflerden ilk siz haberdar olun. Bu kısımları hızlandırarak izleyebilirsiniz. Bütün bu malzemeleri bıçakla tek tek doğramak yerine, mutfak robotunda da çektirebilirsiniz. O zaman ezmeye benzediği için meze olarak tüketmek daha uygun oluyor. Bu şekilde doğrayınca orijinal babagannuş yani közlenmiş patlıcan salatasına daha uygun oluyor. Bu şekilde doğrayınca orijinal babagannuş yani közlenmiş patlıcan salatasına yakışır şekli vermiş oluyoruz. Başlayalım közlenmiş soğanları doğramaya. Közlenirken sulandığı için doğrama esnasında bir miktar elimizden kayıyor. Buna hazırlıklı olalım. İri parçalar halinde doğrayıp bıçakla kıyarak ufalamak en uygun olanı sanırım.
Hafif, sağlıklı, vegan, renkleriyle göz alan ve lezzetiyle mest eden babagannuş mezesinin ismi Arapçada şımartılmış, pohpohlanmış baba anlamına geliyor ve yiyenlere yaşattığı haz nedeniyle ismini hak ediyor. Tüm malzemeleri ince kıyım doğradıktan sonra salata tabağına alıp servis için hazırlıyoruz. Öncelikle küçük bir demet doğranmış maydanoz katıyoruz. Közlenmiş sarımsaklar oldukça yumuşadığı için kabuğunu soymadan salataya sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi kremsi bir hal almış ve yumuşacık. Zaten soymaya kalksak soyulmaz da.
Çay kaşığının ucuyla kırmızı biber katıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber ve tuz ilave ediyoruz. Damak tadımıza göre artırıp azaltabiliriz. Bolca nar ekşisi döküyoruz. Ev yapımı ürünler pazarından almıştım. Tek başına ekmek banacak lezzette olduğu için salataya katarken de asla çekimser davranmıyorum. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Şimdi güzelce karıştırıp harmanlayalım. Dibe çöken suyu görüyorsunuz. Ekmek bana bana afiyetle yiyeceğiz. Buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni yapmadan geçmeyin. Karıştırırken dahi iştah kabartan salatamız, babaganuşumuz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.